Bunlar çok pahalıydı Sıraç.
Ee dede ancak inşaat malzemesi.
Hoş bulduk.
Babacığım!
Oo.
Yavaş yavaş.
Canım kızım.
Baba bir daha beni bırakıp gitme. Seni çok özledim.
Geldik işte kızım.
Sen bizi bırakırsan Bekir abim annemi öldürür.
E, ne oldu ki kızım?
Hiç baba, hiçbir şey olmadı.
Hadi Lavi söyle babaya. Ne oldu?
Annemle Kudret Ana kavga ettiler. Bekir abim geldi anneme dedi ki, kızın için adamı öldürüyordum. Baba, annem ölür mü?
Yok kızım.
Hayat ablam nerede?
Lavin. Hadi çık sen yukarı. Hadi kızım.
Bak ortalığı karıştırıp gene kenara çekildiler. Kızma İsmail. İsmail.
Baba.
Ulan! Ömrüm senin pisliklerini temizlemekle geçti. Şimdi bir de karımı mı tehdit ediyorsun sen?
Yok baba.
Sen göreceksin!
İsmail!
İyi günler. Sıraç Bakırcı.
Buyurun memur bey.
Buyurun, benim.
Bizimle karakola kadar geliyorsun.
Ne oldu ki memur bey?
Bir olay hakkında ifadesine başvuracağız.
Hey ben de geliyorum.
Baba gelmene gerek yok. İfademi alacakmış. Herhalde olayla ilgili ne olur ne olmaz. Bekir ortalıkta gözükmesin.
İsmail.
Sus. Bir şey yoksun. Yoksun bir şey sus.
Abla ya, çarşıya da uğrasaydın. Şirinim sonra uğrarız, geç kaldık. Yürü hadi. Yürü Melik.
Abi! Abi! Deniz. Hadi. Alo Deniz, abim polisler götürüyor. Bilmiyorum, yine gözaltına aldılar herhalde. Yardım et lütfen.
İsmail! Hayvan! İsmail! İsmail yapma! Geç! İsmail! Kapat çeneni! İsmail elini ayağını öpeyim. İsmail! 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 Ağlama kız. Ağlama. Oğlum senin ablanın kahpeliği yüzünden elini adamını bıçakladı. Millet de ifade verdi sonunda. Oğlumun ömrünü yiyeceksiniz. Hapislerde çürüyecek. İsmail!
Senin yüzünden evimi ocağımı yaktılar. Dükkanımı yaktılar. Yana yana buralara geldim. İşimden ocağımdan oldum. İt oğlu it! İt oğlu it! Hayvan! İt oğlu it! Herif! Sen! Eşşoğlu eşek! Ben sizin namusunuzu temizledim, namusunuzu! Sen kim oluyorsun? Sen de benim namusumu temizliyorsun. Ben kimim ulan burada? Ha? Benim hükmüm yok mudur? Sen kim oluyorsun benim namusumu temizliyorsun? Eşek oğlu eşek! Bir de kalkmış utanmadan karıma evde taşıyorsun öyle mi? Öyle! Ha öyle! Ha öyle ha! Öyle ha! Sen bunu hak ettin. Sen bunu hak ettin. Hayvan oğlum, hayvan sen! Ama hayvan! Baba! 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 Baba!
Bekir'i dövüyor. Yapma İsmail.
Ana ne oluyor?
Babam Bekir'i dövüyor.
Bekir'i niye dövüyor? Kerem'e bir şey olmadı ki.
İsmail!
Şikayetçi de olmayacaktı. Bekir'le bir alakası yok. Bu evi daha önce de polis bastı.
Çekil! Çekil!